Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Başlama'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Gene klasik e, hırkamla takılıyorum ve bugün ne yapacağız? Bugün gene günlük görevleri yapacağım ben. E, onun dışında da gene Prometheus lazerleri için geçeceğim e, prolara. Yani B L haritasına geçeceğim daha doğrusu. Bugün bir e, güncelleme tarzı bir şey geldi oyuna ve e, belli bir saatler arasında oyuna giremiyorduk. Bu güncellemenin amacı şöyle bir şey. Oyundaki bu çiçekler vardı ya, e, ne çiçeğiydi adını unuttum da, işte bu toplayabildiğimiz çiçekler vesaire. Onları arttırmışlar tekrardan. E, saat belli saatleri var gene, hafta içi hafta sonu olmak üzere değişen e, saatleri var. Şimdi e, bir bakayım bulabilecek miyim? Şunu alabilirsem okeydir. Şimdi e, bulabilirsem biraz kutu arayayım. Bakalım arttırmışlar mı gerçekten? E, hiç göremedim arttırmış, arttırdık dediklerine rağmen ama neyse, şimdi görevime odaklanayım ben. Yine B L'ye geçeceğiz. Bakacağız şimdi. Devam edelim. Şöyle söyleyeyim, birkaç tane buldum. E, yapraklı kuars. yetmiş iki tane oldu. E, Pet de topladı gözümün önünde. <laughs> Ya hayat böyle güzel. Gene peşimi bırakmıyor. Garip. Şimdi toplama görevi bitecek. Ee, şöyle zenginleştirebileceğim kadar ya zenginleştireyim. Tabii çık şuradan. Tamam. Galaksi kapısı için atlama şey almam gayet güzel oluyor. Ee, şimdi bir dörtte şunun görevlerini yapacağım ve petimin ismini değiştiresim var. Ama ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ee, Pet'e bir isim bulalım. Dostlar Şirketi. Şimdi hemen gidelim bakalım. Bir görev daha bitecek. Aynen. Şimdi e, sayım on kaldı. on dokuz tane, evet değil mi? Yok, yirmi dokuz. Doğru mu lan? yirmi sekiz, yirmi yedi. Bu arada bu yeni gelen güncelleme, e, şöyle bir şey daha var. Mesela şurada günlük girişten ödüller alırdık istemciden girdiğimiz için. E, onu değiştirecekler. E, büyük ihtimal bu, e, Cadılar Bayramı etkinliği geldiği zaman, burada var gösteriyor. Heh. Cadılar Bayramı geldiği zaman, e, olacak. Şuna istek atalım.
Ee, ne görevim kaldı? yirmi terbiyem kaldı. Ve şurada vardı gitme. Aa, gitmemiş. Ve burada da gördüğünüz gibi kuarslar var. Güzel yani kuars. Şimdi gideyim ben şunu toplayayım. Sonra şu görevi artık halletmek istiyorum. Ee, grupta da birileri varken hazır. Bir halledelim. Peti kapatalım. Boşuna yakıt tüketmesin. Ee, mesela günlük girişler ne olacak? Hemen söyleyeyim. İlki e, herhalde bize bu kuarstan verecek. Ee, hani az önce aldık ya, yapraklı kuvars verecek. Ee, onun dışında bu mısırlar gelecek. Hani e, bakmıştık terör kapısında vesaire bize mısır veriyor. Mısır mı ne veriyor? Onlardan verecek. Öyle öyle alabileceğiz. O da işimize yarayacak. Şimdi hemen Prometheum'umu toplayayım. Bu arada şu yeşil ganimeti açasım geldi. Bir tane açıyorduk. Ee, unuttum onu. Ee, iyi, güzel lazer modülü. Ee, şunu da hemen bir bitsin. Bu ne veriyor la bize? Ekstra enerji veriyor. Tamam. Şimdi dört beşe gidip şu görevi hallediyorum. Ardından da e, B L haritasına geçeceğiz. Orada takılacağım. Kaç kuarsım oldu lan benim? Hepsine tıkladım. iki yüz elli olmuş. Uzak menzilli roket vesaire yapabiliyorum. Başka? Aa, Berserker tasarımı yapabiliyoruz ama çok istiyor. Neyse ben dört beşe bir ışınlanayım. Şimdi ikimiz kesiyoruz şeyle, helikopterle. Ama onun canı bayağı azaldı. Ben de şimdi bunun kalkanını çekiyorum. Ee, çok şey çekmiyor ama yani. Ee, kesebilir miyiz? Muallak. Şimdi bana döndü. Yok, ka- kaçarım az bir şey de. Ee, çok kaçamam işte. Şu an iyi hasar vuruyor. otuz altı bin vesaire hasar vuruyor. Çok fazla, otuz dört bin hasar. Kalkanı şöyle <clears throat> ıhtan çekelim. Ee, canım da azaldı. Neyse şöyle en azından bizde dursun. Helikopter şöyle ping atalım gelirse. Ay, bunu ben tek kesinlikle kesemem zaten. iki üç vuruş daha atsa öleceğim. Ee, şu yeteneğim geri dönse otuz saniyesi varmış. Kalkanı bitti mi? Kalkanı bitmeye başlamış. Helikopter de can yenileyemiyor ya. Bir yenilese. Şöyle kalkanımızı en azından fullleyelim. Bizde dursun yani, yaratık üzerimizde dursun.
Kalkanı hala duruyor. Şunu bir atayım. O sırada uzaklaşabilirim. Ee, sonuçta bende kalacak. Ya her türlü bende kalır zaten şu an sıkmasam da da. Ee, dört beşe geldiler birçoğu. üç üç dört kişi şu an dört beşteyiz. Tamam, canımı yeniliyorum şu an. Ee, buna dönebilirim. Bir de buna. Şuraya ping atalım. Geldi mi şu an? Aynen geldi birçoğu. Şu helikopter iyi vuruyor. X dörtte. Kalın sıkıyor. seksen bine kadar e, gördüm hasarını. Bende mi hala? Aynen bende. Benim ölmemem lazım şu anda. Hadi be, ne zor bir şey ya şu Uber Talon. Hala bende değil mi bu? Hayır, hala bende. Tamam, bekleyelim şöyle. Canı bayağı azaldı. İki vurak. O bize vurmasın. Bize vurmuyor, tamam şu an. Aa, helikopter patladı adam. Geri doğup gelebilir mi? Umarım burada doğar. Aa, bir sekizde doğdu. Lan üzüldüm ya. Keşke. Ee, şimdi bu şey. Ee, peti kapatalım. Savaşma pet. Buradan gidiyoruz herhalde ya. Tamam, buradan bir gidelim. Lan üzüldüm ya, adama gitmedi. Şura daha yakındır ya. Bir de şöyle yapalım. Hızım artsın. Aa, ne güzel lan, hiç görevim yok. Vay. Şimdi geldik. Ee, Attent'te bulduk. Şu an kesiyoruz öyle. Sandalye bozuk. Şu, au, bu kim? Tek atmasa bari. Tek atar bu arada. Grup atayım mı adama? Kıvanç elli iki ordulu. Olabilir. E, ordulu olabilir. <laughs> Aleykümselam. Abi adam tanıyor bizi ya. Keseceksin diye çok korktum. Abi harbi korktum ya.
Şimdi e, güzel, bu bir olacak. Hasarıma bak. Hasarım kaç oluyor lan? dokuz bin, on bin. YouTuber YouTuber'ı kesmez. Helal. İşini yapıyoruz sonuçta. Eyvallah reis. Ah be. Videodayım. Şimdi e, ben bul bulucumu açayım. Attent X. Ona adam dalıyor muydu ya? Saldı herhalde onu bu arada o adam. Alırız bunu beyler. Kolay gelsin. Kıvanç adamdır bu arada. Şöyle dursam. Vurma lan. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Vurmuyor değil mi? Okey. Vuruyormuş. Sandalye almam lazım. Ee, kolay gelsin. Arada benim kanalıma gelsin. Darkorbit Destroyer. Bakmak isteyen baksın. Şimdiki. Güzel bence. Çok güzel bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Ee, güçlü adamlar var. Ee, ben kaç vuruyorum lan? on bir bin falan vuruyorum. Şöyle yapayım o zaman. elli altı azmış adama. Bana on beş. O son görev herhalde. Son görev miydi elli altı? Tam hatırlamıyorum ama. Neyse hallederim. Ben en son e, bu hesapta şey yapmıştım. Bu hani günlük girişlerden üç yüz Linux veren şey vardı bu sağ yukarıdakinden. Onu almıştım. Çok şükür onu aldım zaten, sonrasında bu e, güncelleme geldi diyebilirim. Şimdi kaç benim Linux'um var? E, şuradan bakabiliyor muyuz? iki bin beş yüz doksan beş. Bu görevler bitene kadar şey olsa altı binde mi yapılıyordu? altı binde yapılıyor olması lazım. altı bin olsa ee, iki tane yapsak. O sırada şu an bir tane Zeta neredeyse yapacağım. iki x gününü bekliyorum sadece. Ee, oradan elli gelse yeşil ganimet olarak elli üç kere yapmam lazım Zeta'yı. Eğer üçünde de verirse havuç, full havuç artı iki pro. Niye iki olarak hesapladım pro'yu? on iki bin kasabilir miyim? Kasarım diye hesapladım. on iki bin pro bizi öne çeker. Ee, oyun içindeyken birkaç tane arkadaş isteği ve ittifak geliyor. Onları da kabul ediyorum. Siz de bizim klanımıza gelebilir. İttifak atabilirsiniz. T R beş değil, T R dört altıda oynuyorsanız. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Her zaman.
Öyle şu an e, görevde dört oldu. beş oluyor hatta şu an. Bu Vefa klanıyla da ittifak olduk. Klanların kimlerle e, düşman, kimlerle dost olduğunu, ittifak olduğunu bilmiyorum. Gelen e, davetleri kabul ediyorum. <clears throat> Bir de bir şey daha demek istiyorum. Uuu, düşman klan var lan. Gittiler. E, petimin ismi sizce ne olsun? Pet ismini bilmiyorum, öyle çok düşüne, düşünmedim. Bakmadım yani. Güzel bir şey yazarsanız aralarından bir tanesini seçeriz. Şimdi bakalım, devam edelim. Bunu böyle beklemesi çok uzun sürüyor. Şu an biz kesiyoruz bir tane. Ee, Harem Şah kesiyor. Bir de Hayat böyle güzel kesiyor. üç tane kesiyoruz. dokuz olacak. Ee, şu an görev ilerliyor gibi. Bu arada kanala abone olup videolara like atarsanız gerçekten daha üstlere çıkmamız için bir şey olur diyecektim. Burada bir düşman var. Ne yapıyor? Bir şey yapıyor ama ne yaptığını anlayamadım. Umarım bana sıkmaz. Uyuyacağım şimdi ya. Sabahın köründe kalktım zaten. Lan bu nereye gidiyor? <laughs> Tipe bak. Ezan okunuyor bu arada. Ezan. Ya havle ya. Adam geldi az canıma tek attı. Kafayı yiyeceğim. Bu arada bu e, buz roketlerini alabiliyorsunuz. Şöyle on tane soğuk dalga roketi diye. E, onun dışında Hekate gemisini alabiliyorsunuz. Hekate'yi koymuşlar. Başka Potion Hekate. Bakalım başka neler var. Ya bu birleştir kısmı zaten bayağı yeni bir şey getirdiler. Bakalım benim yenilerden yapabileceğim ne var. O uzak menzil roketi yapabiliyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Bu arada şu Hü diye biri var. Adam altı yüz bin falan vuruyor. dört yüz elli bin, beş yüz yirmi bin, altı yüz otuz bin. Çok başarılı. Şaka gibi adamlar ya. Nasıl abi bu kadar fazla hasara çıkabiliyorlar? Hiçbir fikrim yok. Burada Atlant buldum bir tane. Ben bunu çekene kadar zaten adamlar yirmi tane keser de. Ben bir çekeyim. Aşağı doğru yavaş yavaş. Bana doğru bir gelsin. Aşağıda zaten indirirler bunu. Dediğim ya, ben bunu aşağı <laughs> çekene kadar on oldu. sekizde yirmi dedim. iki kestiler. İyi, güzel. Şu Hü iyi vuruyor ya.
Öleceğim ama. Kesin artık şunu. Kaç canı kaldı la bunun? iki milyon canı var ya. Şuna bak. E, toplam canı demiyorum. Kalan canı şu an. İyi, Renuskum'u aldım. Şimdi biraz bekleyeyim. Şurada ne kesiyorlar? Atlant kesiyorlar herhalde. Aynen. Sıkak da şöyle. Ama ölmeyek. <laughs> Yeter. Yeter. Vallahi yeter. Geri geldim. Devam ediyoruz şu anda. Ee, umarım ölmem. Abi nasıl hasar ya bu? Çok iyi değil mi ya? üç yüz bin. üç yüz hala dört yüz bin. Az önce yedi yüz bin sekiz yüz binlere kadar çıkartıyordu hasarını adam. Tamamdır. Şu an bu da bitiyor. Ve sıkıntı yok. Son bir de adam ölmüş lan. <laughs> Okey. Şimdi altıncı prom olması lazım. Şimdi bir bakalım. Çok fazla aynı kelimeleri kullanıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi falan kelimesi. Bakalım, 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 bakalım. Ee, droidlerimde ya da şuradan şöyle hemen bir silahlar deyip üç altıncı promuzu aldık. Ee, şuradan bir elinize sağlık. Ben kaçar. Size kolay gelsin diyelim. Çıkışımızı yapalım. Peti kapatalım. Ee, o zaman bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.